Herkese merhaba arkadaşlar, ben Daffy. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mod tanıtımları serisi çekeceğim. Karakterim neden Steve, öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü Forge'la girince e, böyle gözüküyor. Ve bulut ve güneş. Bir time set night daha çekelim. Time set bir. Neyse, saatler geçiyor şu an. Neyse arkadaşlar, modumuz arkadaşlar Inventory Pets modu. Bunun böyle şeyler var. Bunların yapılışları var mı onları bilmiyorum. Ona şimdi bakacağım. Um, mesela bir tane bu ha, yapılıyormuş hepsi. Ama hepsini tek tek göstereceğimi sanmıyorum. Az daha kapatıyordum. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle şöyle ilk satırı tanıtacağım. Dön, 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 dön. Arkadaşlar şöyle bir sandık alalım. Şuraya atalım. Hop, şunu atıp şunu alalım. Neyse, şunu bir alalım da. Şunu şöyle atalım. Neyse, gelmedi zaten. Ee, öncelikle arkadaşlar hepsini koyayım. Geldi. Lans. <laughs> Öyle arkadaşlar. Öncelikle Iron Pet. Arkadaşlar Game Mode sıfırdayken bunların canları gidiyor arkadaşlar kullanınca. Besleyebiliyorsunuz. Buna sağ tıklıyorsunuz. Görüyorsunuz şurada e, on canımız vardı. yirmi canımız oldu. Emiş gücü verdi. Acayip emiş gücü ve canı gitti. E, canınız azaldıkça tıklıyorsunuz. Görüyorsunuz altta canı da azaldı. Bunları mesela üstüne geliyorsunuz. Buna food favorite food demir külçesi. Yani buna demir verirseniz bunun canı fullenir. Ve e, canı fullenince de işte yine kullanabilirsiniz. Acayip güzel bir şey. Bu da spider. Bununla tırmanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. E, şöyle şu an hiç zıplamıyorum. Zıplasam şöyle olur. O. Oo. Arkadaşlar spider da zıplama desteği veriyor. Bir dakika. Şu an normal değil mi arkadaşlar? Tırmanamıyorsunuz zıplayarak. Bunu alınca zıplama desteği dört veriyor. Hem de böyle tırmanma özelliği veriyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu da. Bunu yeni yeni öğreniyorum. Hepsini ben tam kullanmadım. Bunda mesela raw meat e, bir şeyle besleniyor ama Blaze topuyla Gas Pets böyle ateş patlatıyor. Bunu biliyorum. Böyle ateş topu fırlatabiliyorsunuz. Özellik vermiyor başka. Çok güzel bir şey bence. Ee, sonra Chicken Pet alınca acayip speed veriyor. Hız dört veriyor. Sağ tıklayınca bir şey olmuyor. Sadece hızlı oluyorsunuz. Sadece elinizden bırakın, bırakana kadar geliyor güç. Ee, neyle besleniyormuş? Tohumla. Normal besleme şeyi, bu da buğday. Sağ tıklayınca bir şey olmuyor. Ne oluyor? Bu ne işe yarıyormuş?
Ha, zehirden kurtarıyor gibi bir şey mi acaba? Bir dakika. Ee, anlamadım ama bir efekt veriyor ama ne anlamadım. Bu ee, bu havuçla besleniyor. Bir özelliği var ama İngilizcesi iyi olanlar bilir. Bonus hunger e, karnını doyuruyor gibi bir ekstra doyuruyor ama neyse ya. Bu Night Vision veriyor. Gece görüşü on bir verdi sınırsız. Time set night yapalım. Karanlık oldu ama size gece görüşü verdi. Şu an gece görüşü bitince karanlık, bunu aldık. Gece görüşümüz ne güzel. Bu da bu işe yarıyor. Bu Speed Pet arkadaşlar, su altında nefes alabiliyorsunuz. Çiğ balıkla beslersiniz. Vermedi burada ama su altında nefes alabiliyorsunuz. Ee, yalan söylemem. Niye yalan söyleyeyim? Bir de son olarak Sheep Pet. Bu da yün mü veriyor? Yününü, yün falan mı topluyor? Buğdayla besleniyor da. Arkadaşlar bilmediklerim oluyor. Kızmayın bana. Benim suçum değil. <laughs> Ee, bir game mode bir yapalım bakalım. Sıra ikinci setten çok zaman kaybediyoruz ama ne yapayım? İşte elimde değil. Ben bu en sevdiğim satırlardan biri. Şimdi iki, ikinci satıra bakalım. Burayı çok, bunları ben çok seviyorum. Bu mesela neymiş? Furnace. Buna bundan bir şey pişirebiliyorsun. Kömürle. Right click, right sağ demek. Bunu sağ tıklayıp elinizde mesela bunun yanına çiğ et koydunuz. Pişiriyor herhalde. Ha, öyle tahmin ediyorum. Yanılmayayım diye göstereyim. Aa, görüyorsunuz arkadaşlar. Oldu. Ve bir stack koysam sağ tıklayıp böyle basılı tutsanız arkadaşlar görüyorsunuz pişiriyor. Ve Game Mode sıfırda denemek gerekir. Aa, sesi duyuyorsunuz, çık çık çık. Görüyorsunuz pişiriyormuş arkadaşlar. Game Mode sıfırda yapsam olurmuş. Ee, şunları double sandığa sağ tıklayıp kullanabilirsiniz. Ama bunu item koydukça bunun canı azalacak falan. Bunun canı azalıp biterse arkadaşlar bunu e, besleyene kadar daha açamazsınız. Onu da söyleyeyim. Bu da aynı şekilde normal, double değil normal. Şuna bir boşaltayım şunları. E, petin içine pet koyulmuyor. Bunu da söyleyeyim. E, yatak peti de uyuyabiliyorsunuz her yerde. Gördüğünüz direkt sabah oldu ama canı azaldı. Yani bir yere giderken iyi olur. Magma Cube Pet arkadaşlar gördüğünüz fire hesap, yani ateş direnci veriyor. Ateşten korunabiliyorsunuz. İnanmayanlar için buraya bir lav alalım. Şöyle. Az önce patlattık burayı şimdi. Görüyorsunuz. Game Mode sıfır. Ya ölmüyoruz arkadaşlar. Ateş direnci sınırsız. Bu bizde varken hiç ölmeyiz. Ama bunun canı azalır mı bilmiyorum. Gördünüz, ölmüyoruz. Ama yanmayı sevmiyorum. O da var.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Neyse. Daha sonra Enderman Pet'le ışınlanabiliyorsunuz ama canı azalıyor. Buradan şuraya tıklasak biraz gider. Sen şöyle. Şuraya kadar gider mi? <laughs> Işınlanma bitti arkadaşlar. İşte burada böyle arkadaşlar. Işınlan, teleportlanabiliyorsunuz. Burada mesela Obsidian Nugget'la Obsidian Nugget'la bu modun eklediği bir şey, Obsidian'i Nugget'a çevirebiliyorsunuz. Bal kabağıyla beslenir. Bunda şey yaparsınız de savurma. Ha, adamları savurabilirsiniz. Bir zombi falan olsa yanımızda şöyle zor alalım. Of, oyun dondu, özür dilerim. Oha. Oyun donuyor, bir dakika arkadaşlar. Neyse boşver, Peaceful'da oyun donmaya başladı. Daha sonra Wither Pets'te uçabiliyor mu? Uçabiliyor muydu? Ne işe, unuttum ne işe yaradığını ya. Wither Effect. Ha. Şey, ruh kumuyla besleniyor. Wither Effect'i kaptınız mesela. Ay, ayağım acıdı. Wither Effect'i kaptınız mesela. Buna sağ tıklayınca geçiyor. Geçiriyor efektten. Kurtarıyor sizi. Bana şekil şekil alıyor, ne güzel. Bir de Creeper Pet. Bu da patlatıyor arkadaşlar. Canı bitene kadar bitti. Hayır. Hayır, sandığımız gitti arkadaşlar. Dırırım, dırırım, dırırım. Neyse, önemli değil. Şöyle koyalım. Terk et burayı yere. Sonra arkadaşlar video bayağı uzun oldu ama ya. Crafting Table Pet'e sağ tıklayıp Crafting Table açabilirsiniz. Enchanting Table'da da Enchanting açabilirsiniz. Jukebox'ta müzik kutusu. Müzikler kapalı olduğu için duyamazsınız ama müzik geliyor. Anvil'de Anvil görevi yarıyor işte. Ee, bununla eliniz, eliniz şuraya bir tane alet koydunuz mesela, bunu anvilleyebilirsiniz. Ama alet olması lazım. Bu da neyle? Iron Nugget demirden yapıldığı için. Bu da iksir standı herhalde. Bu neymiş? Brewing stand. Nether Wart'larla besleniyor. Bunda ay, ay yaptı lan. <laughs> İksir yapıyor. Şuraya. Ha, rastgele bir iksir veriyor arkadaşlar. Güzelmiş. Sınırsız zehir. Ne iksiri bu? Anında hasar iki. <laughs> Böyle şeyler. Ee, daha sonra Nether portalı tıklayın, tıklamayacağım. Tıklayınca Nether'a gidiyor. Bu ne? Purple Conf. Rejenerasyon aynen yazıyor. Rejenerasyon veriyor. Böyle şeyler var. Bu ne işe yarıyor?
Bakalım. Bu ne lan? Anlamadım ama bu bu da arkadaşlar Diamond Nugget'la besleniyor. Games anladığım kadarıyla yok oluyor. Gitti. Anlamadım aslında. <laughs> Son arkadaşlar şunlar. Bu ne işe yarıyormuş? Hepsi Nugget'la besleniyor. Hı? Va. Abi. Enderman yaratıyor. Aa, Enderman ve Blaze. Ben barışçıl alayım. Çıldırdı oyun. Ha ne güzeller. Sonra Slime Pet'te altın elma ile besleniyor. Bayağı güçlü bir şey o zaman bu da arkadaşlar. Ee, daha sonra arkadaşlar en sevdiğim, yani sevdiğim üçlü geldi. Bu arkadaşlar Cloud Pet, bunu alıp uçabiliyorsunuz. Game Mode sıfır alalım. Shift double iki kere space'e basınca böyle uçabiliyorsunuz. Böyle bir özellik var. Bu ne? Ee, bu da kirpi balığı şey herhalde. Shift hadi bu ne veriyor anlamadım. Obsidian Nugget'la besleniyor. Şu an bir şey yaptık ama. Heh. Saldırıyor gibi bir şey. Barışçıldayız o yüzden. Ha, bunlara zaten bakmıştık. Ee, hepsine baktık değil mi? Biz yanlış şeyleri aldığımıza eminim. Ha, hepsine baktık o zaman. Ee, mod böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neden?